Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizim buralar soğuk. Böyle her yer sisli. Sabaha kadar yağdı. Tarlanın şurası da zaten suyla dolmuş. Tarlayı da tam zamanında sürdürmüşüz. Eşimin amcasından Allah razı olsun. Bu yağmurlar birkaç gün gider herhalde böyle. İyi olur. Topraklar böyle bir doyar suya. Marullarım da nasıl dikildi ayağa vallahi. Çok güzel oldu. Şöyle dik dik duruyorlar. Karşıda da bir tane köpek. Dışarıya çıktım arkadaşlar. Odun alacağım. Akşama kömür ayarlayacağım. Yapacak bir şey yok. Hava soğuk. Dışarıda yapacak bir şey yok. Var ama şu pırasaları sökecektim. Pırasaları sökecektim. Onun pırasanın yerine tekrar pırasa ekecektim. Bu ayda çıksın. Mart'ta ekeyim. Öyle. Az yapacağım bu sene. Geçen sene çok yaptım. Bir de erken yaptım. Erken oldu. Erken zamansız oldu. Bir de niye çürüdü bilmiyorum. Hayvan gübresinden mi? Tam oldu. Ben bahçe sularken pırpır oraya da çok su fırlattı. Belki de aşırı sulamadan, hani pırasa pek su gerekmiyor ya, kış sebzesi olduğu için ona pek su gerekmiyor diye düşünüyorum. Çürümesi ondan da olabilir. Mesela hemen yanında sebze vardı, biber, fasulye. Ben onları suladım. Tabii pırpırla suladığım için pırpır onları da ıslattı. Herhalde diyorum o yüzden çürüdü pırasalarım olabilir. Çünkü toprağı gayet güzel yani, hayvan gübresi, eski gübre toprakla kaç senedir karışık, öyle taze gübre olsa hadi yakar. Durum öyle işte. Bu sene diyorum ki Mart'ta yapayım o zaman. Lahana da yapacağım. Lahana fidesiyle ıspanak diyorum. Lahana fidesiyle pırasa fidesini o pırasanın yerine ikisini de sıkıştıracağım. Geçen sene çok büyük bir alana yayıldık. Gerek yok ona. Öyle işte. Çıktım dışarıya. Dondurucudan da şey çıkardım arkadaşlar. Bamya. Bamya yemeği yapacağım. <clears throat> Ne yapayım ne yapayım diye düşünürken dedim dondurucuyu bir açayım bakayım ne yapayım. Taze fasulyeyi daha yeni yaptım. Ondan sonra eti daha yeni yaptım. Öyle düşünürken ederken dün de makarnayla şey yapmıştım. Peynirli makarnayla mercimek çorbası. Biraz mercimek çorbam var. Onun yanına bamya yapacağım.
Ondan sonra arkadaşlar öyle düşünürken bamyam geldi gözümün önüne. Yazın ne koyarsan kışın imdadına yetişiyor. Öyle. Yağmur yağınca da yeşillikler ayrı bir güzel oldu. Benim şurada bir menekşem vardı. Ona bir bakacağım. Menekşem bakıyorum. Bazı yerlerde orman menekşeleri açmış. Benim menekşem açmış mı ona bakacağım. Ben de ormandan getirmiştim onu. Şöyle acem halıları da bir garip. Yani böyle turuncu yapraklar oluşmuş. Garip derken güzel duruyor yani, güzel görünüyor. Yok, daha çiçek vermemiş. Şu orman menekşesi arkadaşlar. Böyle. Bunlar şöyle yazın baharda şöyle uzanan yerler komple üzeri mor çiçeklerle dolacak. Sabırsızlıkla bekliyorum. Bakalım. Güzel olacak, güzel. Şöyle beraber. Kamera çok mu yakında? Aa, niye öyle olmuş? Şimdi fark ettim. Odunumuzu alalım, kömürümüzü alalım. Hava soğuk. Aman olsun. Buralarda bir karışık ki elimize geçeni hemen yakıncacık atmışız buralara. Vallahi kesilmiş odun da yok. Odun keseceğiz o zaman. Kovaları da getirmedim yanıma. Tavan da alçak ya. Baltayı kaldırıp da vurması zor oluyor.
Burada ince odunlar var da onlar yaş. Evin önünden ağaç kesmiştik ya. O ağaçların arkadaşlar odunları. Onlar yaş. Şimdi yaş odun yakacak zaman değil. Soğuk. Sıcak hava olsa yanında bir kuru bir yaş gider. Bu da sakız gibi. Yeter, daha parçalamayayım. Şöyle kesebileceğim odunları arıyorum. Öyle her odunu da kesemiyorum. Yanlış yere vurdum. Odunları fazla da parçalamayacağım. Ne kadar az parçalanırsa o kadar uzun yanıyor.
Üçe bölündü vallahi. Çok güzel oldu. Gideyim kovaları getireyim. Oh, yeter. Kömür de alacağım. Kömürle beraber hepsi yeter. Bunları bir kovalara doldurayım bakalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle iki kova. Nereden baksanız iki kova da yerde var. Evde de var iki tane kovam. Biri dolu, biri yarım. Onlar yeter zaten akşama kadar. Bunları ben götürmeyeceğim. Çünkü o kadar ağır ki. Bunları eşim uyuyor şu an. Kalkınca götürecek. Ben kömür kovasını ayarlayacağım arkadaşlar. Kömür kovasını da külünü boşaltmam lazım önce. Kovanın ızgarasını oturtamadım bir türlü. Buraları bir ara toplamam lazım. Topluyorum. Hemen kısa bir sürede dağılıyor. Şimdi bunun üzerine de tutuşturmalık alacağım küçük odunluktan. Onu da öyle halledeceğiz. İnanın kömür odunlar kadar ağır değil. Kömürü rahat taşıyabiliyorum. Odunu taşırken kolumun altına sancı giriyor. Bazen mecbur kalıyorum, taşıyorum eşim evde olmadığı zaman ama eşim evdeyken ben kalkınca hallederim diyor. Hatta bu odun kesmeme bile kızacak. Ben de bütün gece çalışıyor diyorum. Uyuyor, uyku sersemi, yemeğini yiyor, işe gidiyor. Uyanıp diyorum hani bunlarla uğraşmasın.
Tabii ki de her zaman kesmiyorum ben. Ayda bir iki defa, en fazla 3 defa kesiyorum. Efe hafta sonları kesiyor. Cumartesi, pazar bayağı bir kesiyor. Aralarda eşim kesiyor. Öyle birbirimizi idare ediyoruz arkadaşlar. Hep bir kişiye yüklenemeyiz. Yani o da dışarıda çalışıyor el alemin iş yerinde. Kendi de işi değil ki yorulsun otursun. Verilen saat boyunca iş yapıyor, çalışıyor adam. O yüzden biz de ona destek olmak için arada bir ben de kesiyorum, Efe de kesiyor. Derken dediğim gibi birbirimizi idare etmiş oluyoruz. Şimdi odunlarım hazır. Evde şu anda odun var. Buradaki odunlarımı da evdeki kovalara doldururum. Ondan sonra o iki kovayı ya Elif alır ya eşim alır. Şu anda evde var zaten. Şu kömür kovasının üzerine de tutuşturmalık koyalım. Akşam yakacağıyla benim işim bitmiş olsun.
Tamamdır arkadaşlar. Ben gerekeni yaptım. Eşim ya da Elif eve gel, yani biri uyanınca biri de eve gelince aralarında hangisi getirir bilmiyorum. Ben şimdi gideceğim, bamya yemeğimi yapacağım. Yani başka da ne yaparım bilmiyorum. Canım aslında hiç yemek yapmak istemiyor. İnsanın bazen oluyor ya arkadaşlar, her zaman günün aynı olmuyor. İnsan bazen de bıkıyor. Bazen de yapamıyor. Yani yapmak istemiyor insan. Bugün de o günlerden biri. Öyle bir bamya pişireyim. Çorba da var, yeter. Aslında benim canım şöyle istiyor. Ama benim canım istiyor. Tabii ben çocuklar da bayılır ama böyle krep yapıp krebin arasına kaşar rendeleyip onu rulo yapıp tost makinesine bastırıp dışı hafif böyle bir şey oluyor, böyle kıtırımsı, içinde kaşarlar uzuyor filan ya. Canım onu istiyor. Bilmiyorum yapar mıyım? Daha Efe'nin gelmesine çok var. Öyle yani. Bilmiyorum. Canım belki çok yapmak isterse yapar. Yaparım yani. Yapar. <laughs> Yapar diyorum Allah'ım yarabbim. Öyle işte, bugün bir garibim. Bugün yani nasıl anlatayım? Robot gibiyim ya. Kendimi öyle tanımlayayım hadi. Bugün kendimi böyle konuşamıyorum bile. Soğuk havaları sevmiyorum ya. Benim havam değil. Böyle yağmur çamur. Güneş olsun, ılık ılık essin. Ben de elimde bıçak tarlalardan ot toplayayım. Benim şeyim o. Çok hoşuma gidiyor. Mutlu oluyorum. Yani şehir böyle alışveriş yerleri olsun, ne bileyim kafeler, restoranlar, şuralar, buralar yani hiç ilgimi çekmiyor. Çok nadiren hadi canımız istediği zaman gidiyoruz da. Yani oralar kafes gibi geliyor bana. Böyle doğa insanıyım ben. Doğayı çok seviyorum. Gideyim eve, güzelce bamyamızı pişirelim.
Şöyle bamyam da oldu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bamya yemeğim hafif sulu. Çok da sulu yapmadım. Şöyle gördüğünüz gibi kendi bahçemden yazın dondurucuya atmıştım. İçindeki domatesleri varıncaya kadar kendi bahçemden gerçekten o organik oluşu, içindeki domateslerin kendi bahçemden oluşu o kadar böyle insan huzur dolu oluyor ki her şeyin doğal oluşunu bilmek. Bakın salyalanmadı bile arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi suyumuz gayet güzel. Biliyorsunuz bamyada kamerayı da dik dik tutmuşum. Biliyorsunuz bamyalar salyalanıyor pişirirken. Suyu uzuyor ama benimki gördüğünüz gibi gayet güzel. Şöyle bamyaların büyük oluşuna da aldanmayın arkadaşlar. Gerçekten çok taze olduğu için sorun yok. Gördüğünüz gibi yemeğim gayet güzel oldu. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Sizler Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şöyle bir tabak bamya yiyeyim arkadaşlar. Organik organik, doğal doğal. Mis gibi, bakar mısınız? Kışın böyle dondurucuya atarsanız, pardon yazın. <laughs> Yine lafları karıştırdım. Yazın böyle dondurucuya atarsanız, kışın da böyle tabağınıza koyarsınız. Öyle değil mi arkadaşlar? Oh mis gibi de pişti. Oh. Şöyle afiyetle yiyeyim. Oh bana afiyet şifa olsun. Bence dünyanın en güzel yemeği. Bamyaya bayılıyorum. Bamya yemeğini şöyle camın önüne koyacağım soğusun. Dışarısı da buz gibi. Şikayetçi miyiz? Asla şikayetçi değiliz. Kış kış gibi olsun, yaz yaz gibi olsun tabii ki de. Yemeğimiz de, yaz yemeğimiz de soğusun burada.